Gönülden Damlalar kendisidir. Şu varlığa suretsiz bak. Gör içinde ne gizlidir. Toprak görme, aslına bak. Teni tutan zat gizlidir. Dön kendine şöyle bir bak. Sen de nice sır gizlidir. Geç teninden özüne bak. Bil ki sende hak gizlidir. Her varlıkta mevcuttur hak. O mevcutta mim gizlidir. Ten şehrine ibretle bak. Ten şehrinde kul gizlidir. Hakkın sırrı insana bak. İşte onda kalp gizlidir. Geç kendinden hayretle bak. Kalp evinde dil gizlidir. Gizli değil, görünür hak. Sen var isen o gizlidir. Yeter ki sen suretsiz bak. Cümle alem kendisidir.